Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın yetmiş dördüncü sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Euzu Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Bakın, dikkat edilmesi gereken yerleri vurguluyorum. Başlayalım. E, a'u, a'u, boğazdan, a'uzu peltek ve ince. E'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? En başından. yetmiş dördüncü sayfadayız. Bakın ve ince iz derken peltek ve ince olmasını unutmayın. Ve iz ehaze, bakın e ince, h kalın, z peltek ve ince. Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunacak? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten bağlanıyor bu öncesindeki harf. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Ve iz ehazallahu. Bak ama Allah lafzı kalın ama öncesindeki harf ince. Buna dikkat edin. Ve iz ehazallahu. Devam ediyorum. Mi çeker var, uzatıyor. S peltek ve ince. Mi saqallezine peltek ve ince. Zine. Devam ediyorum. Ü, Ü'nün altında bakın med yazıyor. Bu ne demek? Tam üst, med ne demek? Bu kırmızı işaret. E, tam üstündeki harfi mutlaka bir elif miktarı uzat demek. Şu Ü'yü, Ü'yü mutlaka bir elif miktarı uzatıyoruz. Devam edelim. Ü'tül kitabe. Devam edelim. Bakın bu harf L. Unutmayın. Yukarıdan inen çizgi sola bağlanıyorsa bu lam harfidir. E, dolayısıyla lam harfi. Devam edelim. Letübeyyinunnehu. Bakın şimdi burada e, ard, şey çok sıkışık bir şekilde harfler gelmiş olabilir ama şu var. Tane tane okursanız hiçbir sorun olmuyor. Yani bakın şu şekilde. L, T, B, Y, Nünnehu. Bu şekilde. Nünnehu. Tabi uzatma yok şurada. Nünnehu. Bu şekilde. Tabi bu e, ilk önce şunu söyleyeyim. Bakın burada şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Neden tutuyoruz? Çünkü hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulurdu. E, dolayısıyla buradaki nünnehu, buradaki neyi tutuyoruz? Bu hü'yü de uzatıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Neden e, uzatıyor? Onu da söyleyeyim. Çünkü öncesindeki harfin harekesi var. Yani öncesindeki harf harekeli. Hatırlayın ben yedi dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serimde H zamiri adlı bir ders yapmıştım. Orada demiştim ki e, eğer ki H harfinden öncesindeki harfin harekesi varsa H uzatılır demiştim. Ama öncesindeki harf harekesizse H uzatılmaz demiştim. Burada uzatıyor. Bunu unutmayın. Devam ediyorum. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ. Bakın şeddeli nun var. Yine mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Linnâsi. Devam ediyorum. Ve le. Bakın bu L uzatıyor arkadaşlar. Neden? <coughs> Daha önceden söylemiştim. Bir daha söylüyorum. Lam elif harfi iki harften meydana geliyor. Yani şöyle ortadan ikiye ayırdığınızda sağda kalan kısım lam harfi, solda kalan kısım ise elif harfi.
Şimdi bu üstün neye ait? Sağda kalan lam harfine ait. L sonrasındaki elif ise ne oluyor? Hareket, hareketsiz elif görevi görüyor. Dolayısıyla şu lam harfinin uzatmasına sebep oluyor. Ve le. Devam edelim. Tek tümüne. Duracağız. Durak var. E, duracağımız zaman ne oluyordu? Son, harf, son harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Dolayısıyla burada nasıl duruyoruz? Ne. Bu şekilde. Devam ediyorum. Fen, bakın. Fenebezü. Bakın fenebezü. Peltek ve ince zü. Hü uzatmıyor arkadaşlar burada. Neden? Hatırlayın az önce söyledim. Eğer öncesindeki harf hareketsizse hü uzatmıyordu. Burada bakıyoruz öncesinde hareketsiz vav var. Dolayısıyla bu hü uzatmıyor. Devam ediyorum. Bakın e, fenebezü hü ve ra. Ra'da uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada ne var? Ee, arkadaşlar meddi muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? E, hadr usulünde okuduğumuz için iki elif miktarı uzatacağız. Dolayısıyla bur burayı iki elif miktarı uzatıyoruz. Ve ra e zuhu zu peltek ve kalın. Zuhu hü ince. Zuhurihim. Devam ediyorum. Veşterav veşterav bihi hi'de çeker var uzatıyor. Bihi semenen bakın s peltek ve ince. Semenen nen derken bakın burada ne var? Tenvin var. Sonra ne gelmiş? A harfi. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle. Semenen qalile, semenen qalile. La derken niye böyle duruyorum? Hatırlayın ben daha önceden de söyledim. Eğer ki durak ve ayet sonunda e, duracağımız zaman son harf iki üstünü almışsa nasıl okunuyordu? Şöyle okunuyordu. Üstünün biri iptal oluyor. Diğer üstünde bir elif miktar uzatıyor. Böyle duracağız. Qalile bu şekilde. Devam edelim. Bakın burada cezimli bir elif var. Cezimli elif nasıl okunuyordu? Şu şekilde. Febi'se. Bi. Bi. Bu şekilde. Bi. Se. Febi'se. Ma yeşterav, yeşterun. Bu şekilde. Ma yeşterun. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam edelim. La bir elif uzatıyor. Unutmayın. Yukarıda söyledim. La yani lam elifte üstün gördüğünüzde mutlaka bir elif miktarı uzatın. La tah boğazdan tah sebennellezine derken bakın burada şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Niye? Kural neydi çünkü? E, nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulur. Be, ve, la tahsebennellezine peltek ve ince zine yefrahune hu boğazdan hune bime ma'de uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatıyoruz. Bime etev ve bakın devam ediyorum. Ve yuhibbu ve yuhi boğazdan hibbüne. Devam edelim. En derken bakın burada ne var? Cezimli nun var. Mutlaka bir mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y harfi. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. En yuhmedu. En yuhmedu. Bu şekilde. Devam edelim. Bima lem yef'a boğazdan alu yef'alu boğazdan.
Devam edelim. Fele, la'de bakın üstün var. Yukarıda ne demiştim? Eğer ki lam elifte üstün görürseniz mutlaka bir elif miktarı uzatınız. Neden uzatılıyor? Yukarıda açıkladım. Fele tahsebennehum. Bakın e, ilk önce şunu söyleyeyim. Ha boğazdan tahsebennehum derken şeddeli nun mutlaka bir elif miktarı tutuluyor. Tahsebennehum. Devam edelim. Bakın hüm derken cezimli mimden sonra harekeli B gelmiş. Bu ne demek arkadaşlar? Dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. E, bu demek. Yani cezimli mimden sonra harekeli B gelirse orada dudak ihfası var demektir. Peki ne yapacağız? Bir elif miktar tutacağız. Yani şöyle. فَلَا تَحْسَبَنَّهُمْ bi bu şekilde. Hüm bimefe hüm bimefe z. Bakın z keskin. Z tin. Tin derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Timmi. Bu şekilde. Bimefezetim minel tim minel azab. A boğazdan peltek, z peltek ve ince. Zab. Bakın duracağız. Şimdi duracağımız zaman ilk önce şunu söyleyeyim. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, şimdi son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif miktarı uzatıyoruz. Yani duracağımız zaman sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de arkadaşlar bakın son harf ne harfi? B harfi. Yani B harfi hatırlayın kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Eğer ki kalkale tecvidin harflerinden birisi cezim almışsa orada kalkale oluşuyordu. Şimdi burada biz de duracağımız için son harf cezimli oluyor. Dolayısıyla burada bir kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayarak duracağız. Azab bu şekilde. Devam edelim. Ve lehum azabun. A boğazdan Z peltek ve ince. Azabün. Bün derken tenvin var. Tenvin var. Yani mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Elif harfi. O zaman burada ishar var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Bün elim. Bün elim. Bu şekilde duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadrosunu da okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam ediyoruz. Ve ince lillahi derken buradaki Allah lafzı arkadaşlar ince okunması gerekiyor. Neden ince okunması gerekiyor? Çünkü e, lillahi Allah lafzının öncesindeki harf, yani şu başındaki lam harfi olarak kabul edilir. Öncesindeki harf harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş var. Dolayısıyla Allah lafzı ince okunacak burada. Velillahi mülküs semavati vel erdu. Duracağız. Bakın şu lam elifin e, üstün şu sağında kalan lam harfine ait. Şu üstün e, şey cezim sağında kalan lam harfine ait. Şu üstün ise solunda kalan elif harfine ait. Dolayısıyla nasıl okunuyor? Böyle okunuyor. Vel erdu. Şimdi duracağımız zaman şimdi elif harfi ince ama ra harfi kalın. Niye ra kalın? Yani burada kalın okunacak. Neden kalın? Çünkü cezim almışsa ra harfi öncesindeki harfin harekesine bakıyoruz. Öncesindeki harfi üstten bağlanıyorsa ra harfi kalın okunuyor. Dolayısıyla burada kalın okunuyor. Er, er bu şekilde. Bir de arkadaşlar bakın durak var. Duracağımız zaman son harf ne oluyordu? Cezimli oluyordu. Dolayısıyla burası da böyle okunuyor. Vel erbu, erbu bu şekilde. Devam edelim. Ve ince Allah lafzı kalın okunuyor.
Allah lafzı niye kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf Allah lafzına üstten bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunması gerekiyor. Vallahu bu şekilde. Ala, a boğazdan. Ala külli. Külli, der, külli derken e, devam ediyoruz. Şey in. İn derken bakın burada şu cezim Y harfine ait. Şu iki esre ise şu küçük elife ait. E, dolayısıyla şu iki esre küçük elife ait. Şimdi iki esre de varsa yani tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? A harfi. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa. Peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Şey in kadir. İn kadir. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada ne var? Medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için e, ne yapacağız? Bir elif miktarı uzatacağız. Bir de arkadaşlar bakın burada son harf Ra harfi. Şimdi duracağımız zaman son harf Ra, son harf ne oluyordu? Cezimli oluyordu. Dolayısıyla buradaki Ra harfi cezimli. E, peki Ra harfi cezimli olursa ince kalın okunmasına nasıl karar veriyorduk? Öncesindeki harfin harekesine bakıyorduk. Öncesindeki harf alttan mı bağlanıyor? Evet. O zaman ince okunuyor. Eğer üstten bağlansaydı öncesindeki harf o zaman Ra harfi kalın okunacaktı. Burada alttan bağlandığı için ince okunuyor. Kadir. Bu şekilde. Devam ediyorum. <clears throat> İnne derken bakın burada şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. İnne fi hal ha boğazdan halqisse qissemavati vel erdi. Bakın buradaki ra kalın okunuyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Yani ra harfi cezimli ise öncesindeki harfin harekesine bakıyorduk. Üstten bağlanıyorsa kalın okunuyordu. Vel er er boy boy. Devam ediyorum. Ediyorum. Ve ince ha boğazdan ve ve tile bu şekilde. Ve tile fil leyli. Devam ediyorum. Ve ince ve nehari. Bu şeddeli nun mutlaka bir elif miktarı tutulacak. Ve nehari. Devam edelim. Bakın lam elif harfinin iki, e, lam elif harfini oluşturan iki harfte hareket almış. Yani şu üstün, şu sağdaki üstün, sağdaki lam harfine ait. Şu şeker işareti ise lam elifin sonunda kalan elif harfine ait. Yani şöyle okunacak. Le ayatin. Bu şekilde. Le e le ayatin. Tin derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Lam elifin sağında kalan lam harfi gelmiş. Dolayısıyla burada idgam-ı bilagunne tecvidi var demektir. <clears throat> Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Tilli, tilli. Yani ti, ti diye okuyacağız. Sonra lama şeddeli şekilde katacağız. Tilli, tilli. Bu şekilde. Tilli, ülil, üli. Bakın şimdi şu ü neye ait? Lam elifin solunda kalan elife ait. Bir de bakın arkadaşlar tam altında ne var? Kasr yazıyor. Kasr. Bu ne demek? Uzatmayacaksın demek. Nereye uzatmayacağım? Tam üstümdeki harfi. Yani şu okunan ötreli elifi hiçbir şekilde uzatmayacağız. Direkt uzatmayıp geçeceğiz. Li, ülil. Bu şekilde. Ülil, elbab. Duracağız. Ayet bitti. <clears throat> Son harf ne oluyor? Cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için arkadaşlar burada medde arız tecvidi var. Bir de arkadaşlar e, hadır usulünde okuduğumuz için tabii medde arızı ne yapacağız? Bir elif uzatacağız. Bir de bakın son harf B harfi. B harfi kalkale ha tecvidin harflerinden birisiydi. Cezim alırsa orada kalkale tecvidi oluş, oluşuyordu. O zaman burada kalkale var. Bir de ne yapacağız? Yani vurgulayacağız. El bab bu şekilde. Bab bu şekilde. Devam edelim.
Ellezine peltek ve ince ellezine yezkurune. Bakın Q ince, ru kalın. Yezkurune. Ne bağlanıyor? Nellâhe. Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten bağlanıyor bu öncesindeki harf. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Nellâhe. Bu şekilde. Ama ne ince unutmayın. Nellâhe. Devam ediyorum. Gıyamen. Men derken bakın burada ne var? Tenvin var. Tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? V harfi. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Gıyamen ve men ve ku'u. Bakın ve ku'u u boğazdan ve ku'u den den derken bakın den derken burada tenvin var. <clears throat> Burada da mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? V harfi. O zaman burada da idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Den ve bu şekilde. Den ve ala a boğazdan yine a ve ala devam ediyorum. Cunubihim ve yetefekkerune. Bakın e, sıkışık gibi görünebilir ama sıkışık değil arkadaşlar. Gayet normal. Ve yetefekkerune fi ha boğazdan halqis semavati vel erdu. Bakın durak var, duracağız. Şu ra kalın okunuyor. Yukarıda da bu kelime vardı zaten durak sonunda yine. E, neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Er. Bir de son harf e, her zaman ne oluyordu duracağım zaman? Cezimli oluyordu. Dolayısıyla burada son harf de cezimli. Vel erdu. Erdu. Bu şekilde. Devam ediyorum. Rabbena ma halakte derken şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Ha boğazdan. Halak. Bakın ne yapıyorum? Kalkale tecvidi uyguluyorum. Hatırlayın K harfi kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Eğer cezim alırsa orada kalkale oluşuyordu. Dolayısıyla burada kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız boğazdan. Halak, halakte. Devam ediyorum. H çeker var, bir elif uzatıyor. H, Z, peltek ve ince Z, H, Z, B, boyle, boy, boy. Bu böyle okunuyor bu harf. B, boyle. Durak var, duracağız. Son harfin harekesi iki üstüne olursa ne oluyordu? Üstünün biri iptal oluyor. Diğer üstünde bir elif uzatıyordu. Böyle okunuyor. B, boyle. Tabii bu duracağım zaman geçerli. Devam ediyorum. Bakın sü ince unutmayın. Sübü derken bakın buradaki B e, harfi, B harfi kalkale tecvidin harflerinden birisi. Eğer ki kalkale tecvidin harflerinden birisi cezim alırsa ne oluyordu? Orada kalkale oluşuyordu. Dolayısıyla ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Yani kalkale tecvidini uygulayacağız. Vurgulayacağız dudaktan. Sübü, sübü, ha, ha boğazdan. Sübü, ha, neke. Devam ediyorum. Fekine, a, boğazdan, a, peltek ve ince z. Azabennâr. Duracağız. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Azabennâr.
Bir de arkadaşlar bakın son harf cezimli oluyor ayet bittiği için. Öncesindeki harfi de uzattığı için burada ne var? Medde arız tecvid var. Biz de hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatarak duruyoruz sadece. Bir de bakın son harf ra harfi. Duracağımız zaman ra harfi ne oluyor şimdi burada? Cezimli oluyor. Ee, tamam, ince kalın okunmasına nasıl karar veriyoruz? Öncesindeki harfin harekesine bakıyoruz. Öncesindeki harf üstten mi bağlanıyor? Evet. O zaman bu ra harfi kalın okunuyor. Nar. Bu şekilde. Devam ediyorum. Rabbena derken uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var demektir. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatıyoruz. Rabbena inneke. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. İnneke men. Men derken cezimli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyor. Şey, cezimli nun var. Tecvid var mutlaka. Sonra ne var? T harfi. O zaman burada ihfa var demektir. İhfa. Peki ne yapacağız? <clears throat> Arkadaşlar şöyle ok- okuyacağız. Men tödü bu şekilde. Men tödü tödü derken bakın burada cezimli D var. Yani e, arkadaşlar e, kalkale tecvidi var. Hatırlayın D harfi kalkale harflerinden birisiydi. Ne yapacağız? Kalkale yapacağız. Tödü h, h boğazdan. Tödü hilin nara. Şeddeli nun var. Mutlaka bir, el, <coughs> bir elif miktar tutuyoruz. Tudhilin nara. Bakın ne ince ra kalın. Yani tertilin incelikleri bunlar. Bunlara dikkat, dikkat edelim. Na değil bu. E, na demiyoruz kesinlikle. Ne. E, bu harf, çünkü nun harfinin mahreci böyle böyledir. Tudhilin nara. Devam ediyorum. F ince, K kalın. Sonra burada bir de kalkale var. Fekad fekad yani D harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için kalkale oluşuyor. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Fekad. Devam edelim. Eh. Bakın E ince, H boğazdan. Eh. Bu şekilde eh. Z keskin. Zeyteh. Bakın zeyteh duracağız. Durak var. Son harf ne oluyor? Eğer duracağımız zaman her zaman ne oluyordu? Son harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Böyle okunuyor. Zeyteh bu şekilde. Devam edelim. V ince ve me lizza. Bakın li ince za peltek ve kalın. Lizza bu şekilde. Ve me lizzalimine. Min derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Elif harfi. O zaman burada ishar var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Hatırlayın ishar neydi? Direkt okumak demekti. Min e bu şekilde. Min e. Min ensar derken bakın cezimli nundan sonra burada da sağ gelmiş. O zaman burada ne var? İhfa var demektir. Burada da ihfa yapacağız. Min ensar. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli oluyor. Şu son harf cezimli oluyor. Duracağımız zaman. Öncesindeki harfi uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Bir de bakın arkadaşlar son harf ra harfi. Eğer ki e, son harf şimdi son harf her zaman ne oluyordu? Harekesi cezime dönüşüyor. Şimdi ra harfi cezim almışsa ince kalın okunmasına nasıl karar veriyorduk? Öncesindeki harfin harekesine bakıyorduk. Eğer öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa ra harfine ra kalın okunuyordu. Saydı bu öncesindeki harf o zaman ince okunacaktı. Burada üstten bağlandığı için kalın okunuyor. Ensar kalın okunacak. Yani kalın e, okunacak, telaffuz edilecek. Devam edelim.
Ra kalın. Rabbene ne derken uzun met var. Sonra ne gelmiş bakın? Uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var demektir. Hadır usulünde okuduğumuz için ne yapacağız? Ee, arkadaşlar bir, bir elif miktarı uzatacağız. Rabbene innene şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. İnnene semi'a boğazdan semi'ne münadiyen. Yen derken bakın burada ne var? İki üstün var. Yani mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y harfi. O zaman burada idgam mealgune tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Münadiyen yunadi. Yen yunadi. Bu şekilde. Devam ediyorum. Lil imani. Bakın şu lam neye ait? Lam elifin sağında kalan lam harfine ait. Şu şeker neye ait? Lam elifin solunda kalan elife ait. Lil imani. Devam ediyorum. En derken cezimden sonra elif gelmiş. Yani ishar var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. En aminu. Bu şekilde. Bi rabbiküm. Devam ediyorum. Bi rabbiküm fe amenne. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Fe amenne. Devam edelim. Rabbena feğ. Bakın feğ. Boğazdan feğfir. Cezimli ra var. Öncesindeki harfe bakıyoruz. Alttan bağlanıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Feğfir. Fir. Lene. Devam edelim. Zünubene. Peltek ve ince. Zünubene ve keffir. Bakın burada, burada da cezimli ra var. Alttan bağlandığı için öncesindeki harf <clears throat> ince okunacak yine. Ve keffir. A boğazdan. Anne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Anne seyyiatine. Bak şu e, e, küçük elif. Şu üstün neye ait? Şu küçük elife ait. Seyyiatine. Devam ediyorum. Ve teveffevne. Ve teveffevne. Veffe. Veffevne. Şey, e, özür dilerim, burada bir yanlış yapıyormuşum. Veffe sadece. Veffe. Ve teveffe. Bakın. Ve teveffene. Ve teveffene. Ve teveffene. Bu şekilde okunuyor. Ve teveffene. Devam edelim. Me'al. A boğazdan al. Eb. Eb derken cezimli B var. Yani bu ne demek? Kalkale tecvidi var. Ee, B harfi kalkale harfinden birisi. Cezim alırsa kalkale oluşuyor. Ne yapacağız? Vurgulayacağız. Eb, eb bu şekilde. Me'al ebrar. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada ne var? Medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatıyoruz sadece. Bir de arkadaşlar ra harfi bakın son harf son harfte olduğu için cezim alıyor. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için buradaki son ra harfi de kalın okunacak. Rar bu şekilde. Devam edelim. Rabbena ve atina ma ve'attena. Bakın şimdi. Ve ince. A boğazdan. Şimdi bakın burada <clears throat> çok güzel bir tecvid var. Nadir gelen tecvidlerden biri var. Ne var? İdgam-ı mütecaniseyn var. Yani ne demek bu?
İdgam mütecaniseyn. Bunu tabi e, detaylı bir şimdi söylemeyeceğim de yedi dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serimde ben bunu bir ders konusu olarak işlemiştim. Yani e, orada gruplar vardı. Şimdi bakın burada cezimle D'den sonra harekeli T geldiği için burada idgam mütecaniseyn oluyor. Nasıl okunuyor onu ben söyleyeyim. Şu D hiç okunmuyor. Şu T şeddeli gibi okunuyor. Bu, bu kadar. Şu aynı harfi şu T'ye şeddeli bağlanıyor. Ve attene, atte, atte bu şekilde. Detaylı bilgi için o e, İdgam mütecaniseyn adlı e, şeye, videoya bakabilirsiniz. Ve attene ala, ala boğazdan ala ru sü. Bakın ru kalın, sü ince. Rusulike, rusulike ve la ve ince la uzatıyor bir elif. Neden? Şu, şu çünkü şu üstün lam elifi sağında kalan lam harfine ait. Lam elifi solda kalan e, elif ise harfi med görevi görüyor. Şu lam harfinin uzatmasına sebep oluyor. Ve la tuh. Bakın tü ince h boğazdan tuh. Zi keskin. Tuh zine yevmel kıyame. Duracağız. Duracağımız zaman ne oluyordu arkadaşlar? Son harfi harekesi cezime dönüşüyordu. Dolayısıyla bu esre gitti, cezim geldi. Bir de arkadaşlar son harf bu olursa ne oluyordu? İki, şu iki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada ne kaldı? Cezim, cezimli bir elif kaldı. Yani nasıl duracağız? Şöyle. Kıyame bu şekilde. İnneke derken bakın şeddeli nun var, mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. İnneke la la uzatıyor burada. Unutmayın. Ee, yani lam elifi sadece üstünle gördüğünüzde mutlaka bir elif miktar uzatın. İnneke la tuh. Bakın tuh liful mi'ad. Duracağız. Ayet bitti. Şu ayna dikkat. Son harf cezimli oluyor. Bakın öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Bir de arkadaşlar son harf T harfi. Yani kalkale tecvidinin harflerinden birisi. Dolayısıyla burada ne var? E, kalkale, ce, burada son harfi olduğu için cezime, şu harekesi cezime dönüştüğü için burada kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız kalkale tecvidini uygulamak için. Yani şöyle bu şekilde. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz.